Cengiz Akyüz. Şehit Cevdet Kılıçlar. Şehit Ali Haydar Bengi. Şehit Necdet Yıldırım. Şehit Furkan Doğan. Şehit Uğur Süleyman Söylemez. Allah'a hamdolsun. Onlar bugün bizimle birlikteler. Ve buna melekleriyle birlikte Rabbim de şahit olsun inşallah.
Değerli kardeşlerim, tam 5 yıl oldu. İsrail'in dünyaya ilan ettiği, dünyanın en güçlü timi dediği Şayetet 13 timiyle Mavi Marmara'ya saldırdığı ve 4 dakikada bu gemiyi alırız dediği 2010'dan itibaren tam 5 yıl oldu. Silahsızdık, sivildik, insani yardım götürüyorduk. Yetimlere oyuncak verme niyetindeydik. Bütün dünyaya ilan etmiştik. Bütün dünya bizim yanımızdaydı. Birleşmiş Milletler açıklama yapmıştı. Avrupa Parlamentosu bizim haklı olduğumuzu söylüyordu. Dünya liderleri İsrail'in yaptığı ablukayı meşru görmüyordu. Doğu Akdeniz'deydik. Açık denizdeydik. İşgal ettikleri Filistin topraklarının karasularına dahi girmemiştik. Buna rağmen bize saldırdılar. 4 dakikada alıp bu gemidekilerini dünyaya rezil edeceğiz dediler. Silahsızdık ama 1,5 saat sürdü. Yine onlar değil. Ancak biz teslim olduktan sonra gemi Aşdod limanına çekildi. Yani bunların en büyük silahlı güçleri bile bizim gibi silahsız ama cesur ama yürekli insanlar tarafından denize döküldü. İsteseydik en az 100 tanesini de denize döker ve öldürürdük.
Ama geminin lideri olarak emir vermiştim. Ölsek de öldürmeyeceğiz demiştim. Bu zalimlerin ne kadar zalim olduğunu zehir içeceğiz ama bütün dünyaya göstereceğiz demiştim.
Tekbir! Tekbir! Kahrolsun İsrail!